E, herkes maskelerle oturdu, bütün bu tartışmayı yaptı. E, cezaevinde insanlar maske kullanamıyorlar. Çünkü kimi yerlerin, yerlerde yok, kimi yerlerde parayla satılıyordu ve cezaevinde olan tutuklu ve hükümlüler bu açıdan mağdur olduklarını bize çok açık ve net ilettiler. E, şimdi işte dezenfektan meselesi, o meclisteki sıraların üstünde dezenfektanlar vardı. İkide bir dezenfektan ya da kolonyayla herkes elini e, temizliyordu. Ama cezaevlerindeki insanların bu imkanları yok. Şimdi dolayısıyla e, bu açıdan baktığımızda insani olarak da hukuki olarak da kabul edilebilir bir durum değil. Biz bunu çok açık bir şekilde e, ilk andan itibaren anlattık. Ama onların öyle bir derdi yok. Yani onlar, bakın bir örnek vereyim size. Sizin e, görüntülerinizde de geçtiği için şimdi e, tekrar hatırladım. Biz orada tartışma içinde sorduk. Dedik ki e, bu, yani mesela İdris Baluken dedik. İdris Baluken e, yıllarca bu mecliste grup başkan vekilliği yapmış. Oradaki halen e, diğer partilerden olan grup başkan vekilleri ya da milletvekilleriyle birlikte çalışmış bir kişidir. Dedik İdris Baluken cezaevinde ölsün mü yani dedik. Adalet ve Kalkınma Partisi sıralarından ölsün diye sesler yükseldi. Yani bunlar insanlıklarını unutmuşlar. Kürt düşmanlığı ve e, muhalif düşmanlığı gözlerini öyle karartmış vaziyette ki yani ölsün diye biliyorlar. Tabii büyük bir olay çıktı bunun üzerine mecliste. Nasıl böyle bir şey söylersiniz diye, ama zihniyetleri bu. Yani kendilerine muhalif olan herkesin ölmesi gerektiğini düşünüyorlar. Demokrasiyle, hukukla, insan haklarıyla, demokratik bir politik kültürle maalesef hiç alakaları kalmamış vaziyette. Tamamen ama tamamen akıllarında olan bir tek şey var. İktidarın, yani kendilerinin iktidarının bekasını nasıl sürdürürüz? Buna bakıyorlar. Buna odaklanmış vaziyetteler. Ee, iktidarı kaybetmemek için, koltuklarını, imkanlarını kaybetmemek için her türlü şeyi yapmaya hazır, her türlü hukuku çiğnemeye, her türlü demokratik e, teamülü ve kuralı yok saymaya, her türlü insan hak ve özgürlüğünü yok saymaya ve çiğnemeye her an hazırlar. Böyle bir duruma gelmiş vaziyetteler ve bu içler acısı bir şey. Yani Türkiye'de e, e, siyasi tarih açısından baktığımızda, e, bir demokrasi tarihi açısından baktığımızda gerçekten gözünü bu kadar karartmış, bu kadar büyük hukuksuzluk e, ve bu kadar büyük adaletsizlik yapmakta olan bir iktidar e, sanıyorum yakın tarihte olmadı. Bunlar tam bir zalim olmuşlar. E, zulmeden pozisyondalar. Bu çok açık ortada. Şimdi siz diyorsunuz çok ağır eleştiriler yapıyorsunuz diye. Ama ağır değil, emin olun bu söylediklerimizi biz orada yüzlerine de söyledik. Yani bunu arkalarından söylemedik. Aynen bütün bunların hepsini Kürsüden çıktık, yüzlerine tane tane anlattık. Anlamamaları mümkün değil ama e, maalesef utanma kalmamış, sıkılma kalmamış. E, son anda o oylama bittikten sonra o sevinç içindeki fotoğrafı e, çektirip servis edebilecek kadar pişkin ve yüzsüz bir hale gelmişler. Bu ne denebilir şimdi buna? Yani e, dediğim gibi biz bunların hiçbir tanesini onların arkasından söylemiyorum. Bu söylediklerimin hepsini meclis kürsüsünde kendi yüzlerine ben ve bütün e, milletvekili arkadaşlarımız bu açıklık ve netlikle anlattık. Yani e, gizli saklı hiçbir şey kalmamış e, oldu. Şimdi biraz evvelki sorunuza bir e, unutmadan e, bir cümlede ona...
Evet. Anay Anayasa Mahkemesi'ne gelelim. Evet, Anayasa Mahkemesi'ni yapacak.
Evet.
Çünkü süreç daha bitmedi ve binlerce insanın gözü kelimenin tam anlamıyla Anayasa Mahkemesi'nde.
Evet.
Ee, Yüksek Mahkeme sizce nasıl bir karar verecek?
Şimdi Anayasa Mahkemesi tabii ki yani bilemiyoruz. Oradaki dengeler var, onların hukuki değerlendirmeleri olacak. Bunların hepsi önümüzdeki günlerde tartışılacak. Başvurunun çok sağlam bir hukuki zemin üzerinde yapılması gerekiyor ama ben o konuda iyi bir çalışma sürdürüldüğüne eminim. Bu işin çok uzmanı olan hocalarımız da var ve bu konuda iyi bir hazırlık yapıldığına eminim. Zaten akademik çevreler daha önce Adalet ve Kalkınma Partisi ile birlikte çalışmış olan çeşitli akademisyenler, uzmanlar, profesörler zaten yazdıkları sizler de görmüşsünüz çeşitli makalelerde ve raporlarda bu infaz yasasının hem bir özel af niteliğinde olduğunu hem anayasaya aykırılıklar taşıdığını çok detaylı bir şekilde anlattılar. Şimdi e, biz bunu anayasanın dediğim gibi en az iki maddesine aykırılık taşıdığını düşünüyoruz. E, Türkiye'nin imzalamış olduğu uluslararası sözleşmelere aykırı olduğunu düşünüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi başta olmak üzere Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına aykırı olduğunu e, düşünüyoruz. E, ve e, bu konudaki e, başvuru sağlam bir şekilde hazırlanacak. Öyle zannediyorum ki, umuyoruz ki Anayasa Mahkemesi bu eşitsiz ve adil olmayan infaz yasasında e, bir bozmaya gidecektir. Ve bu bozma umut ederiz ki e, bundan faydalanamamış olanların da faydalanması doğrultusunda e, olacaktır. Ama tabii bunu şimdiden hani söylemek, öngörmek mümkün değil. E, ama e, bizim iddialarımız bu doğrultuda. Bu eşitsizliği ve e, adaletsizliği ortadan kaldırmak için e, bu anayasaya aykırılık doğrultusunda bizim iddialarımıza uygun bir sonuç ortaya çıkar diye umut ediyoruz. Bunun için de mücadele edeceğiz. E, ve e, bundan sonra da yani hem mecliste mücadelemizi bu konuda sürdüreceğiz, hukuk mücadelemizi de sürdüreceğiz, elbette politik mücadelemizi de sürdüreceğiz ve şu anda cezaevlerinde olan iki yüz bin insan yaklaşık e, çok ağır koşullarda orada bulunmaya devam ediyorlar. E, biz onların haklarının e, kazanılabilmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. E, şunu da biliyoruz, e, orada şimdi doksan bin kişilik bir Boşaltma e, ortaya çıktı. Bu iktidarın zihniyeti ki bu da kürsüden sadece bizim tarafımızdan değil, diğer muhalefet partileri tarafından da dile getirildi. Bu iktidar o boşaltılmış olan yerlere kendisine muhalif olanları e, tıkmak için hazırlıklar e, yapıyor. Bunun da farkındayız ama ben öyle düşünüyorum ki toplumsal ve siyasal muhalefet bu iktidara bu fırsatı vermeyecek e, ve e, ortak mücadelesini, hukuk, adalet, eşitlik, e, demokrasi mücadelesini ortaklaşa yükseltecek, büyütecek ve bu iktidarın geri adım atmasını mutlaka ama mutlaka e, sağlayacak. İşte bu iktidar eğer bu şekilde varlığını sürdürürse e, gördüğümüz gibi e, biraz evvel de söyledim, organize işlerden e, her türlü e, gasp, hırsızlık, e, şiddet e, uygulamış olan e, herkesin ortaya salındığı e, bir dönem yaşanacak. Bunun sonuçları olacak e, ve bu sonuçların tek müsebbibi, tek sorumlusu bu iktidardır. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıdır esas itibariyle. E, bunu da topluma anlatmaya devam edeceğiz. Daha önce e, Rahşan Affı e, ismiyle anılan dönemde e, toplumda nasıl büyük mağduriyetler ortaya çıktıysa bu yandaş affı sonucunda da daha büyük mağduriyetler ortaya çıkacaktır ve biz bunun karşısındaki hukuk ve e, demokrasi mücadelemizi elbette ki sürdüreceğiz.
Evet, bu tahliyeler toplum vicdanında ne kadar karşılık buldu? İşte son iki gündür yükselen tepkilerden bunu anlayabiliriz. Şimdi diğer taraftan bu e, birkaç e, yasa çıktı arka arkaya son on günde ve meclis kapandı. kırk beş günlük bir tatilden söz ediliyor. kırk beş gün sürer mi sürmez mi bilmiyoruz. yirmi üç Nisan'da bir özel oturum olacak. Ardından belki yeniden meclis e, toplantıya davet edilebilir, bilmiyoruz. Oturumlara davet edilebilir ama şimdi Türkiye, dünyada, Türkiye'de büyük bir krizin altında, yani pandemi süreci var. Böyle bir dönemde parlamentonun kapalı olmasını nasıl değerlendiriyorsunuz ki H D P sürecin daha başında, pandeminin başında dedi ki meclis sorumluluk alsın, her partiden milletvekillerinin katılımıyla pandemiye ilişkin bir komisyon yürütülsün, oluşturulsun ve bu komisyon karar alma mekanizmalarında yer alsın dedi. Ancak iktidar bu talepleri kulaklarını tıkadı. Şu an e, kriz yönetiminin tek elde Cumhurbaşkanlığında olduğunu söyleyebiliriz. E, ve böyle bir ortamda parlamento kapalı. Ne diyorsunuz?
E, bunun yanlış olduğunu söyledik. E, dün e, genel kuruldaki tartışmalar sırasında da e, bunu dile getirdi vekillerimiz. E, biz bunu doğru bulmuyoruz. Şimdi önümüzdeki hafta yirmi üç Nisan için özel bir oturum e, yapılacak.
E, daha sonra tekrar e, kapanacak meclis ama biz bunun yanlış olduğu kanaatindeyiz. Çünkü evet, tabii ki çalışma koşulları zor ama e, sadece milletvekilleri için değil. Bakın bütün kamu e, kurumları açık e, ve çalışma devam ediyor. E, kamu kurumlarında çalışma devam ediyorsa e, meclis o zaman niye kapanıyor salgın nedeniyle? Bu büyük bir haksızlık ve eşitsizlik tabii. Sadece o değil. E, yani bakın e, bütün iş, iş yerleri, fabrikalar, atölyeler hepsi çalışıyor. E, yani e, biz en başından beri dedik ki zorunlu sektörler dışında, yani gıda, ilaç gibi ve bunların teminini sağlayan sektörler dışında e, üretim devam etmemelidir bu salgın koşullarında e, dedik ama devam ediyor. Bize bu konuda birçok e, talep ve şikayet geldi. Yani özellikle büyük şehirlerde, e, sanayi şehirlerinde İstanbul, İzmir, Kocaeli, Bursa, Antep gibi birçok yerden çok ciddi şikayetler geldi. E, yani pozitif vakalar var, ona rağmen üretim devam ediyor. Şimdi e, bir de biliyorsunuz e, dünyanın hiçbir yerinde görünmeyen bir e, hafta sonu sokağa çıkma yasağı meselesi var. Haftanın beş günü herkes iş yerinde çalışacak. E, hafta sonunda e, e, yarı zamanlı pandemiye karşı e, mücadele edecek. Böyle bir e, durum hiçbir yerde görünmedi e, doğrusu. E, iki gün sokağa çıkma yasağının manası ne? Beş gün herkes sokağa çıkacak, çalışacak, yan yana duracak, sosyal mesafe uygulanmayacak, e, çalışma sürecek. Ama haftanın iki günü evde oturacaksınız, salgın karşısında korunacaksınız.